Sinek Kaydı Tıraş'ın sponsoru Derby gururla sunar.
Derby'nin sunduğu Teknik Adam programından herkese merhaba. Yılmaz Vural'la bu hafta aramızda mesafe var ama hocam gönüller bir.
<laughs> Ya şimdi sen de biliyorsun, maçlara ara verince e, e, böyle bir şey oldu. Ama önümüzdeki haftadan itibaren tekrar normale döner inşallah.
Yani hocam bu hafta mesafe var. Ee, hocam bu taktiğe galibiyet yakışır demek isterdik. Partımızın adı bu aslında ama e, milli takım ikinci yarıda özellikle e, Rusya maçının ikinci yarısında her ne kadar iyi de oynasa galibiyeti bulamadı ama hem Almanya maçı hem de Rusya maçı milli takım herhalde hocam bize keyif veriyor, umut veriyor değil mi?
Hem de müthiş yani. Ben iki maçtan sonra da hemen maç biter bitmez Şenol Hocam'a e, teşekkür ettim. Bir teknik direktör olarak e, onun başarısı, onun başarısı diyorum, e, oluşturduğu kadro yapısı ve ortaya koyduğu oyun, özellikle ikinci yarılar hakikaten mükemmel. Yani e, biz milli takım bu kadar baskılı, bu kadar oynamak isterken hep görmedik. Hep savunan ama savunmada hata yapan. Dolayısıyla e, başarılı olamayan bir milli takım anlayışı vardı. E, bu değişiyor, değişti. Ha, ben şunu istiyorum ya, milli takım kazanmak için oynasın. Biz e, kaybetmemek için oynamayı beceremiyoruz maalesef. E, çünkü savunma hatası yapıyoruz. Yediğimiz e, gollere bakınca e, Rusya, biz aşağı çıkarken galiba bir top kaptırdık. Dolayısıyla adam eliyle aldı. Tamam, bana sorarsanız eliyle aldı topu. Ee, içeriye top attığında adam, e, biz beş kişiydik, onlar iki kişiydiler. Ve biz orada pozisyon alamadık ve bir hamle, hamlede gecikme topa vurdu ve gol kalemizde oldu. Ondan sonra da böyle yine kontrollerde sayı olarak fazla olduğumuz halde e, maalesef pozisyon hatası yapıyoruz ve dolayısıyla e, goller yemiş oluyoruz. Yani bu gollerin adı da basit gol oluyor. Yani gol kalede olduktan sonra, top içeri girdikten sonra bunun basiti, doğrusu nedir? Yani golün bir hata yapacaksınız ki olsun. O hata da e, seyredene galiba çok ya böyle basit hata yapılır mı, böyle gol olur mu dedirtiyor. Ama maalesef gol yiyorsunuz. O yüzden bakın e, milli takım ikinci devre sürekli e, önde oynamaya çalıştı. Rakibe erken müdahale etti, top kazandı. Rakip kaleye yakın oynadı ve oldukça fazla gol pozisyonuna girdi. Yani Rusya bizim kadar gol pozisyonuna girmedi. Hele bir ara e, hakikaten acil duruma düştüler. Toptan e, işte kaptıkları topları çıkaramıyorlar, pas hatası yapıyorlar. E, bir sürü yanlış sonucunda da işte görüldüğü gibi de e, hakikaten kazanabileceğimiz bir maçı e, kaybetmiş olduk. Bana sorarsan iki puan kaybetmiş olduk Rusya maçında. İkinci devre oynadığımız maçta.
e, maçla. Şimdi böyle bakınca adam gurur duyuyor tabii. Ben de yazdım, hocam dedim, gurur duyuyoruz sizinle. Ne güzel bir uygulama. Teşekkür ederiz ve böyle devam ederiz inşallah. E, durmak yok, yola devam dedim. Ve e, o da sağ olsun hemen cevap yazdı bize. E, şimdi bakıldığında iki ayrı hazırlık maçıyla oynadığımız e, puan maçında e, bir sürü oyuncumuz şans buldu. Ve dışarıda kalan da sakatlık nedeniyle başka nedenlerle forma giremeyen, ne bileyim bir İrfan Can gibi örneğin e, bir sürü oyuncu da dışarıda daha bekliyor. Yani enteresan bir şekilde e, milli takımımız çok geniş bir e, havuza sahip duruma geldi. Ve maça göre, hoca artık form durumuna göre bu kadroyu oluşturacak. Ve tabii ki iki gün sonra, sanırım çarşambaydı galiba değil mi? Yarın veya e,
Çarşamba hocam Sırbistan'la oynayacağız.
Sırbistan'la oynayacağız. E, ben o maçtan çok umutluyum. Çünkü kazanmamız lazım. Hakikaten e, iyi toplar oynuyoruz. Ama puanımıza bakarsak iki puanımız var. Ve biz en azından Sırbistan'ı yenip e, iddiamızı devam ettirmemiz gerekiyor. Berabere kalırsak bu iddiadan kopacağız çünkü. Ya artık işte bu maçı e, ikinci devrelerde oynadığımız bu maç kadar genelinde oynamamız lazım ki Sırbistan takımına karşı başarılı olalım. Şimdi tabii Sırbistan bir e, hazırlık maçı artı bir de e, oynadığımız bu puan maçını izledi. Ve Türk milli takımının e, daha atak oynarsa nerede hata yapıyor, e, nasıl önlem alsınlar? Onlar eğer, onların da durumu bizden iç açıcı değil. Onlar da kazanmak için oynamak zorunda. Puan anlamında yeterli puanları yok. Böyle bakıldığında güzel bir maç olacak. Yani bana sorarsanız karşılıklı atak şeklinde geçecek ve e, kazananın devam etmesi mümkün bir maç oynayacağız. E, umarım inşallah e, bu moralle, bu doğru uygulamayla Sır- Sırbistan maçının yalnız ikinci devresi değil, iki devresinde de aynı bu kalitede oynarsak biz Sırbistan'a karşı e, başarılı oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah hocam orada da biraz bence Şenol Güneş'in oyuncu tercihleri de etkili oldu gibi geldi bana. Mesela hocam maça başladığı on birlere baktığımızda Şenol Hoca'nın işte kenarda kenar oyuncularından bir tanesini işte Kenan Karaman olarak kullanılıyor ama ikinci yarıda hem Almanya maçında da bunu yani geri düşse de hiç pes etmeyen bir milli, bir milli takım vardı, bu ayrı. Ama bu son oynadığımız Rusya maçında da özellikle Cengiz Ünder'in ikinci yarıda oyuna girişiyle birlikte çok etkili bir hücum hattına sahip olduk. Belki maçta Cengiz'i on birde de görebiliriz hocam.
Olabilir. Çünkü Efecan e, ilk maçtaki performansını e, gösteremedi. E, çünkü o maçta da çok iyi oynamıştı Allah var. Yani gol atmıştı. Efecan'ın e, işte o hatırlattığı golde bir hücum pres yaparak işte Almanların tartıştığı faul diye bu niye verilmedi der gibi e, Efecan orada iyi oynadı ve hoca devam etti ama şimdi Cengiz iki maçta da sonradan oyuna katılımıyla oyuna değişik bir hava getirdi. Yani daha ofensif, ne bileyim duran toplarda etkili, işte ikinci bölgeden şut atabilen, yani çok kritik vurduğu şutlar var. Direkten dönen, kalecinin çıkardığı gibi. Yani Cengiz'in bu maçta hakikaten e, sanırım Efecan'ın yerine formayı alması mümkün gibi gözüküyor. Yine aynı kadroyla devam edilir tahmin ediyorum. Bilmiyorum e, katılır mısın bana? Çünkü Zeki de Umut da çok iyi oynadı. Geçen maçta Hasan Ali de fena değildi gerçi ama Nazım da. E, yine kadro değişmeyecek tahmin ediyorum büyük ölçüde. Çünkü e, belki hoca şöyle düşünebilir. Hani ha değişiklikler yapılacaktır çünkü yorgunluk olabilir. Üç gün evvel maç önemli çünkü oluyor. Dolayısıyla biz e, e, birinci oynadığımız kupa şey hazırlık maçında ikinci oynadığımız maç arasında dört tane oyuncumuz devam etti. Bunlar Mert, Merih, Ozan ve Efecan devam etti. Şimdi tabii ki Mert, Merih ve Ozan kesin devam eder. Konuştuğumuz gibi e, Cengiz'in e, kadroya girmesi mümkün. Dolayısıyla diğerlerinde acaba e, mesela Kenan Emre değişikliği. Mesela Kenan da oyuna girdikten sonra oyuna bir farklılık geldi. Daha bir tempo geldi. Daha bir direnç geldi. Ee, Hakan mesela çok iyiydi. İşte Burak her zamanki gibi deneyimiyle kadroda olmak adına bir oyun içerisinde bir abi gerekiyor. Ee, o rolü iyi oynadı. Belki oyunsal anlamda biraz fazla katkısı olmadı ama en azından orada e, oyunu takım içerisinde idare etmesi anlamında çok katkısı oldu diyebilirim. Ya milli takımımız güzel yolda, iyi yolda. E, hocamıza teşekkür ediyorum, oyuncularımıza da. Hakikaten bizi gururlandırdılar. E, dediğim gibi futbol bir spor olarak bakmıyorum. Çok önemli sosyal bir olaysa toplum psikolojisini dengeleyen bir e, enteresan bir olay. Dolayısıyla ben iki üç günden beri futbol adamı olarak çok mutluyum. Mesela e, kendi branşımla ilgili e, rakiplerimize e, sıkıntılı anlar yaşatabiliyoruz. Ya düşün yani şimdi Rusya maçının ikinci devresinde ortaya koyan oyun, Rusya'nın ki birinci devredeki Rusya ile ikinci devredeki Rusya arasında inanılmaz fark oluştu. Bu farkı da milli takım oyunuyla oluşturdu. Ona kurduğu baskıyla ve e, ofensif oyunuyla oluşturdu ve bir ara çaresiz bıraktı Rus milli takımını. Ve antrenörün verdiği demeci maçtan sonra duydum. Ya bunlar da dedi işte şu kadar milyon euroluk Roma'ya gitmiş bir oyuncuları var. İşte diğerleri Avrupa'da oynuyor, çok iyi oyuncular. Yani bizim üstünlüğümüzü, oyuncu kalitemizi vurgulamak zorunda kaldı. İkinci devredeki o oynadıkları oyunun nedeni olarak. Böyle bir milli takımımız var. Milli takıma diyorum yine durmak yok, yola devam. Allah'ın izniyle bu milli takım hepimizi mutlu edecek. Ve arkasında oynayan oynamayan çok geniş bir kadroyla. Ve e, maç içerisinde küçük bir e, şey var mesela. Hocam iki tane oyuncu sokmak istedi. doksan artı üç ve zaten oyuna girer girmez ayaklarına top değmeden oyun bitti. Acaba ne düşündü? Ya daha önceden sokmak isterken oyun mu durdu? Oyun mu uzadı? Veya daha fazla bir uzatma mı bekliyordu? E, bilemiyorum. Kendisi de gerçi bu e, değişiklikleri yapmak istemediğini ama işte o anda yaptığını ifade etti. Olsun, o çocuklar da en azından milli olmuş oldular bir fazla diyelim. Hatta orada Burak'ın küçük bir sistemi oluştu işte. Ya hocam maç bitti, bizi niye değiştiriyorsun der. Ya bırak bırak yani. Böyle bir sistemde bulunma. Yani bırak hocam değişmiş. Ne düşündüğünü hoca biliyor. Veya işte varsa ki bu değişikliği yapmaması gerekiyordu. Yapmış yani. Bu eleştirmenin bir alemi yok.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.
Derby sundu. Daha fazla muhabbet Derby Meclisi Instagram hesabında.